Sabret, çünkü senin için hazırlanan bir hikmet var. Değerli kardeşim, bazen hayat hiç ummadığımız şekilde gelişir. Planlarımız bozulur, umut ettiğimiz kapılar yüzümüze kapanır, dualarımızı gökyüzüne göndeririz ama sanki hiçbir cevap alamayız. Oysa bilmeliyiz ki Allah bizi hiçbir zaman unutmuyor. Onun rahmeti ve hikmeti bizim sınırlı aklımızın çok ötesindedir. Bir tohum toprağa düşüp karanlıkta kaybolduğunda artık yok olduğunu sanırız. Ama gerçekte o toprağın altında kök salıyor, büyüyor ve zamanı geldiğinde yeşerip gün yüzüne çıkıyor. İnsan da böyledir. Bazen kaybolmuş gibi hissederiz ama aslında büyüyoruz, olgunlaşıyoruz. Allah'ın bizim için hazırladığı en güzel zamana doğru ilerliyoruz. Belki de hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır, belki de sevdiğiniz bir şey sizin için şerdir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara Suresi 216. Bu ayet bize her şeyin bir sebebi olduğunu hatırlatıyor. Biz şu anın içinde yaşarken sadece olayların görünen kısmını görebiliriz ama Allah tüm hikayeyi bilir. Dualarımızın cevapsız kaldığını sandığımızda aslında en güzel şekilde kabul edildiğini bilemeyiz. Bazen beklemek en büyük sabır imtihanıdır. Ama bil ki Allah seni unutmadı. Geciken şeyler daha güzeli ile gelecektir. Geciken dualar senin için en hayırlı zamanda kabul edilecektir. Ve bazen dua ettiğin şey yerine Allah sana daha büyük bir nimet verecektir. Unutma! Sen sadece Allah'a güven, kalbindeki tüm sıkıntıları O'na bırak. Çünkü her yağmurdan sonra toprak canlanır. Her gecenin ardından güneş doğar. Ve sen Allah'ın rahmetinde büyüyen bir tohum gibisin. Zamanı geldiğinde en güzel şekilde filizleneceksin. Sabret, güven, tevekkül et. Çünkü Allah seni en güzel hikayeye hazırlıyor. Görmediğin hikmet, bilmediğin rahmet. Değerli kardeşim, bazen hayatın gidişatı bize anlamsız gelebilir. Dualarımıza cevap verilmediğini, çabalarımızın boşa gittiğini düşünebiliriz. Ama asıl mesele şu: Allah'ın rahmeti bizim görebildiğimizden çok daha geniştir. Bir kelebeğin kozadan çıkmadan önceki halini düşün. Daracık bir alanda kıvrılıp kalır, hareket bile edemez. Ama sabreder, dayanır ve zamanı geldiğinde kanatlarını açıp uçmaya başlar. İşte insan da böyledir. Allah bazen bizi sıkar, bazen zorlar ama aslında bizi en güçlü halimize ulaştırıyordur.
Sizin hayır sandıklarınızda şer, şer sandıklarınızda hayır olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara Suresi 216. Geciken duaların, kapanan kapıların ve zor sınavların arkasında senin için saklanmış bir rahmet var. Belki şimdi anlamıyorsun ama bir gün dönüp baktığında her şeyin bir sebebi olduğunu göreceksin. Bu yüzden Allah'a güven. Sen sadece yürümeye devam et, O senin yolunu aydınlatacaktır. Sen sadece O'na yönel, O sana en güzel kapıları açacaktır. Çünkü Rabbimizin rahmeti, göremediğimiz hikmetlerle doludur. Değerli kardeşlerim, hayatta bazen her şey üst üste gelir. Umutsuzluk, korku ve belirsizlik kalbimizi sarar. Ancak unutmamamız gereken bir gerçek var. Allah'a güvenmek kalbin en büyük huzurudur. Allah kuluna yetmez mi? Zümer Suresi 36. Bu ayet bize en büyük güvenceyi veriyor. Çünkü Rabbimiz bizden hiçbir zaman vazgeçmez. Onun rahmeti sınırsızdır. Onun gücü her şeyin üzerindedir. Dualarımız belki hemen kabul olmaz ama mutlaka en hayırlı şekilde karşılık bulur. Ey kardeşim, sen sadece sabret, tevekkül et ve Allah'a güven. O, senin için en iyisini bilir. Zorlukların ardından kolaylık, gecenin ardından aydınlık gelir. Çünkü Rabbimiz kullarına en güzel kapıları açandır. Ona dayan, ona güven ve kalbini huzurla doldur. Allah'a güvenmek ve teslimiyetin gücü. Değerli kardeşlerim, hayatta bazen öyle anlar gelir ki ne yapacağımızı bilemeyiz. Kalbimizi endişe sarar. Geleceğe dair korkular zihnimizi kuşatır. Ama unutmayalım ki Allah'a güvenen asla kaybetmez. Her şeyin bir sebebi, her olayın bir hikmeti vardır. Rabbimiz bizleri yalnız bırakmaz. Dualarımızı işitir, kalplerimizi ferahlatır. Ona teslim olmak sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir huzur kaynağıdır. Kim Allah'a tevekkül ederse, O ona yeter. Talak Suresi 3. Bazen dualarımıza hemen cevap alamayabiliriz. Ama bilmeliyiz ki Allah en iyisini bilir. Geciken bir dua, daha hayırlı bir zamana hazırlanıyordur. Bir kapı kapanıyorsa, Rabbimiz bizim için daha güzelini açacaktır. Ey kardeşim, dertlerini kalbine yük etme. Onları Allah'a bırak. Çünkü O, her şeyi görendir, her şeyi bilendir. Sen sadece sabret, dua et ve güven. Çünkü Allah'a dayanan en sağlam yere yaslanmıştır.
Allah'a güvenin, O sizin için en güzelini takdir eder. Değerli kardeşlerim, hayat bazen bizi zorlayabilir. Kalbimizi hüzün kaplayabilir, yolumuzu kaybolmuş gibi hissedebiliriz. Ama unutmayalım ki her anımızda bizimle olan bir rahmet var. Allah'ın sonsuz merhameti. Ne kadar hata yaparsak yapalım, ne kadar yorulursak yorulalım, Rabbimizin kapısı daima açıktır. Onun şefkati sonsuz bir okyanus gibidir. Affı ve sevgisi her şeyi kuşatır. Yeter ki ona yönelmeyi unutmayalım. Ondan ümidimizi kesmeyelim. Her gecenin bir sabahı vardır. Her zorluk beraberinde bir kolaylık taşır. Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 6 diye buyurur Rabbimiz. Bazen hayatın yükü ağır gelir, kalbimiz kırılır, dualarımızın kabul olup olmadığını düşünürüz. Ama bilmeliyiz ki Allah dualarımızı işitir, bizi bizden daha iyi bilir ve O bizim için en hayırlısını diler. Öyleyse her ne olursa olsun Allah'a güvenelim. Onun rahmeti her şeyden büyüktür. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Ey gönlü sıkılan kardeşim! Unutma, Allah seninle. Sen yeter ki ona yönel, sabret ve ona teslim ol. Çünkü en güzel kapı onun kapısıdır. Allah'ın sonsuz merhametine sığınanlara selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Allah'ın bizlere olan sonsuz şefkatini ve merhametini hatırlatmak istiyorum. Her birimiz hayatımızda zaman zaman zorluklarla, acılarla karşılaşırız. Ancak unutmamalıyız ki her bir sıkıntımızda Allah'ın merhameti bizimle beraberdir. O, her zaman bize en güzel şekilde rehberlik eder, bizlere sabır ve dayanma gücü verir. Allah'ın merhameti hiçbir zaman tükenmeyen bir kaynaktır. Ne kadar hata yaparsak yapalım, O'nun rahmeti her zaman bizlere açıktır. Bizim için en doğru yolu seçmek, O'nun bizlere sunduğu fırsatları görmek ve her durumda O'nun yardımına sığınmak, hayatın anlamını keşfetmek demektir. Sevgili kardeşlerim, her ne olursa olsun Allah'ın bizlere olan sevgisi, şefkati ve merhameti her şeyin önündedir. Zorluklarla karşılaştığınızda kalbinizde O'na olan güveni kaybetmeyin. Her anı, her nefesi O'ndan bir lütuf olarak kabul edin. O, her zaman sizlere merhametle yaklaşır, sizi her türlü sıkıntıdan kurtarır. Ve hatırlayın, biz de birbirimize merhametle yaklaşmalıyız. Allah'ın bizlere gösterdiği şefkat, bizim de başkalarına şefkatli olmamızı ister. İyilik yapmak, kalbimizi temiz tutmak, O'nun sevgisine layık olmanın bir yoludur.
Sevgili kardeşlerim, Allah'ın sonsuz şefkatine sığının ve her zaman O'na güvenin. Her şeyin sonunda O'nun rahmeti ve sevgisi her şeyin önündedir.
Sevgili kardeşlerim, bugün sizlere ilahi rahmet ve adaletin ne kadar derin ve kapsayıcı bir kavram olduğunu anlatmak istiyorum. Allah'ın merhameti bizim anlayışımızın çok ötesinde, sonsuz ve sınırsızdır. Her bir anımızda, her nefeste O'nun rahmetini hissederiz. Ancak bazen bizler bu rahmeti görme konusunda eksiklikler yaşayabiliriz. Allah bizlere öyle bir adaletle yaklaşır ki her birimizin kalbi, ruhu ve niyeti O'nun huzurunda eşit değeri taşır. Yaptığımız iyilikler ya da hata ettiklerimiz bizlere birer öğreti olarak sunulur. Allah'ın rahmeti hatalarımıza karşı affedicidir. Bize verilen her an, her fırsat O'nun kudretinin bir yansımasıdır. Ve unutmayalım ki Allah'ın adaleti bazen sabır gerektirir. Bazen bir dua, yıllarca beklediğimiz bir cevap ya da bir sınav olarak gelir. Fakat biz sabırla beklediğimizde O'nun rahmeti her şeyin ötesindedir. Bizim için en hayırlısı, en doğrusudur. Allah kullarına asla zulmetmez. O her zaman adildir. Sevgili kardeşlerim, hayatınızdaki her zorlukta, her sıkıntıda Allah'a yönelin. Çünkü O her anınızı gözeten, her duasını duyandır. Rahmetine sığının, sabrınıza güç katın ve biliniz ki Allah'ın adaleti her zaman en güzel çözümü getirir. Sonsuz rahmetine sığının ve Allah'ın adaletine güvenin.
Değerli kardeşlerim, hayat bazen bizi zorlayabilir. Kalbimizi karanlık düşünceler sarabilir. Fakat unutmamalıyız ki, gerçek güven ve huzur yalnızca Allah'a teslimiyetle gelir. İman, sadece bir inanç meselesi değil, aynı zamanda bir teslimiyet, bir güven işidir. Allah'a olan güvenimizi her an taze tutmak, her zorlukta O'na sığınmak, insanın ruhunu huzura kavuşturur. Yüce Allah, bizlere sayısız nimetler sunmuşken, O'na güvenmek, bize verilen her anın değerini bilmek, insanın kalbini arındıran bir güçtür. İman, sabır ve teslimiyetle yoğrulur. Her şeyin bir vakti vardır. Her zorluk bir kolaylıkla birlikte gelir. Ve bizler O'na güvenerek her türlü sıkıntının üstesinden gelebiliriz. Zorluklarla karşılaştığınızda hatırlayın ki Allah'ın rahmeti her şeyden büyüktür. O'nun kucaklayıcı merhameti her acının ilacıdır.
Allah'a güvenin çünkü O, sizin için en hayırlısını bilir. Teslimiyet, kalbimizi O'na açmak, tüm endişelerimizi ve korkularımızı O'na bırakmaktır. Her şeyin bir sonu olduğunu, her sıkıntının geçici olduğunu, yalnızca Allah'ın rahmetinin sonsuz olduğunu bilerek hayatı daha huzurlu ve anlamlı kılabiliriz. Değerli kardeşlerim, hayatın en derin anlamlarını ararken şunu unutmayın. Allah'a güvenmek ve O'na teslim olmak en büyük huzurdur. Her anınızda, her nefeste O'nun varlığını hissedin ve kalbiniz O'na yönelsin. Allah'a güvenin ve her şeyin en hayırlısını O'nun dilemesine iman edin.